Başkent gündeminden herkese merhaba. Haftanın öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Başkentte sporu ve sporcuları destekleyen Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara Kent Konseyi İşbirliği ile Başkent Spor Zirvesi düzenledi. Gençlik Parkı'nda düzenlenen zirveye katılan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş için o Ankara'yı Mustafa Kemal'in Ankara'sı yapacak dedi. Yeni spor merkezlerinin müjdesini veren Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ise 11 ilçede 28 yeni spor alanı projesi çalışmalarımız sürüyor. Hepsinin ihalesini bu sene tamamlayıp Ankara'mızın dört bir yanını spor tesisleriyle donatmayı hedefliyoruz dedi. Normalleşme sürecine geçilmesiyle birlikte başkentliler kent gezileriyle yeniden buluştu. Haftanın 7 günü kent gezilerine katılan başkentliler yöresel pazarları gezip alışveriş yaparak yerel esnafın ekonomisine de katkı sağlıyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Ankara Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nin düzenlediği gençlik buluşmalarına katıldı. Ankaralı gençlerle bir araya gelen Yavaş, büyükler hep size akıl verirler. Ben akıl vermek yerine gençlerin vereceği aklı almaya talibim dedi. Ankara Büyükşehir Belediyesi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda başkentte Kaykay Parkı ile birlikte toplam 5 yeşil alanın açılışını yapmaya hazırlanıyor. Çankaya Birlik, Alacaatlı, Çayyolu ve Beytepe Mahallesi Ali Kuşçu Caddesi'nde 4 yeni yeşil alan ile Çukurambar Mahallesi'nde Ankara'nın ilk Kaykay Parkı'nın açılışı 30 Ağustos'ta yapılacak. Ankara Kent Konseyi'nin genel kurulu kent konseyleri alanındaki katılımla Türkiye rekoru kırarak gerçekleştirildi. 1153 delegenin katıldığı genel kurulda Ankara Kent Konseyi'nin Yürütme Kurulu Başkanlığı'na yeniden Halil İbrahim Yılmaz seçildi. Genel kurula katılan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, bizden öncekileri hep ayrımcılık yapmakla suçladık. Lütfen benden aynı şeyi yapmamı beklemeyin. Bu kenti hep birlikte yöneteceğiz. Kent Konseyi'nin yapısı herkese açık olacak dedi. Bu haftalıkta başkent gündeminin sonuna geldik. Haftaya yeni haberlerle görüşmek dileğiyle.